onuncu Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık sayfa yüz on ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz on cevapları. Tuna Matbaacılık Etkinlik bir ekosistemin yerinde incelenmesi araç gereçler, not defteri, fotoğraf makinesi, kamera, çeşitli büyütme ölçeğine sahip büyüteçler, fotometre, amaç yakın çevreden seçilen bir alanda canlıların çeşitliliğini, seçilen yerin canlı ve cansız özelliklerini, seçilen yerde bulunan canlılar arasındaki ilişkileri, seçilen yerde kirliliğin boyutlarını ve bu bölgenin nasıl korunabileceğini belirlemek. İşlem basamakları bir. Öğretmeninizin rehberliğinde gruplar oluşturunuz. İkinci grubunuzla birlikte inceleme yapacağınız yeri belirleyiniz. Üçüncü grubunuzdaki arkadaşlarınızla iş bölümü yaparak sorumluluklarınızı belirleyiniz. Dördüncü belirlediğiniz bir günde araştırma gezinizi gerçekleştiriniz. Araştırma gezinizde aşağıdaki sorulara cevap oluşturabilecek şekilde çalışıp notlar alınız. Seçtiğiniz alanda hangi tür bitkiler bulunmaktadır? Gözlemleyip fotoğraflarını çekiniz. Seçtiğiniz alanda hangi tür hayvanlar yaşamaktadır? Gözlemleyip fotoğraflarını çekiniz. Seçtiğiniz alanın cansız, toprak, su, iklim, ışık, sıcaklık ve B faktörleri nelerdir? İnternetten sıcaklık değişimlerini, günlük ve mevsimsel, araştırınız. İnternetten nem oranını araştırınız. Büyütecinizi kullanarak toprağı inceleyip nasıl bir yapıda olduğunu belirtiniz. Fotometre ile ışık şiddetini ölçünüz. Ekosistemdeki cansız faktörlerin canlıları nasıl etkileyebileceğini araştırınız. Seçtiğiniz alanda gözlemlediğiniz canlıları not ediniz. Seçtiğiniz alanda çevre kirliliği varsa bunu gösteren kanıtlar nelerdir? Seçtiğiniz alanda çevre kirliliğinin önlenmesi ve bu ekosistemin korunması için neler yapılabileceğini araştırınız. Gezi notlarını değerlendirelim bir. Çalışmanız sırasında aldığınız notları ve yaptığınız araştırmalardan elde ettiğiniz bilgileri fotoğraf, çizelge, grafik, istatistiki bilgilerle zenginleştirerek bir rapor ve sunum hazırlayınız. Cevap, seçtiğimiz alanda lale, papatya, gelincik gibi bitkiler vardı. Genellikle uğur böceği, karınca, arı, kelebek gibi hayvanlarla karşı karşıya kaldık. Seçtiğimiz alandaki ortalama günlük sıcaklık on sekiz C iken, ortalama yaz mevsimi otuz C, kış mevsimi ise on C'dir.
Günlük ortalama nem oranı yüzde altmış beştir. Toprak yapısı alüvyal tipi toprağa benzemektedir. Hava, sıcaklık, yağmur, erozyon gibi cansız faktörlerin bu alanı nasıl etkileyebileceğini gelirsek, tamamıyla farklı bir çevreye dönüştürebilir. Tüm bu etmenler burada yaşayan bitki, hayvan türlerinin değişmesine yol açabilir. İkinci sunumunuzu sınıfta belirlenen sürede yapınız. Cevap, sunumunuzu sınıfta belirlenen sürede yapmalısınız. onuncu Sınıf Tuna Matbaacılık Biyoloji Ders Kitabı sayfa yüz on cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.